Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi TV'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflarımızın değişen Arapça kitabının alıştırmalarını yapmaya devam edeceğiz. Hangi sayfada kalmıştık? Sayfa 93'ten itibaren sizlerin istifadesine sunuyoruz. Buraya kadar olan tüm bölümleri kanalımıza yükledik. Umarım izliyorsunuzdur. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Onlar da izlesinler. Buraya kadar olan kısımların tamamını sadece kanalımızda bulabilirsiniz. Burada ne var? Dinleyelim öncelikle. İstemi' dinle. Neyi dinleyeceğiz? İlen nassı. Parçayı dinle. Vekra'hü. Sonra onu oku. Sümme sonra vektübhü yaz onu nereye? Fi defterki defterine yaz diyor. Okuyalım bakalım hangi parçamızdan bahsediyor burada. Ene Aliyyun. Ben Ali. Ve ene talibun. Ve ben öğrenciyim. Nerede? Fissaneviyetil eimmeti vel hutabai. İmam Hatip Lisesi'nde ben bir öğrenciyim. Ene Aliyyun ve ene talibun fi saneviyetil eimmeti vel hutabai. Ben Ali ve ben İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim. Ehi erkek kardeşim ve uhti ve kız kardeşim hüma o ikisi talibani öğrencidir. Nerede? Fil camiati üniversitede. Evet, Ali'nin erkek kardeşi ve kız kardeşi üniversitede öğrencidir. Yedrusu okuyor. Ehi erkek kardeşim. Fi kısmil lugatil arabiyeti. Arap dili bölümünde okuyor. Demek ki Arapça öğretmen olacakmış. Arap dili bölümünde okuyor. Ve uhti kız kardeşim de fi kısmir resmi. Resim bölümünde okuyor. İkisini de tebrik ediyoruz. Ne güzel bölümlerde okuyorlar değil mi? Kable önce ehade aşara yevmen. 11 gün önce. Safera gitti. Ebi babam ila devletin arabiyetin bir Arap devletine gitti. Lil ameli çalışmak için. 11 gün önce babam bir Arap devletine çalışmak için gitti. Ve ene ben eştagu ileyhi özlüyorum kesiran çok. Ben onu çok özlüyorum. Ene eştagu ileyhi kesiran. Galet li bana dedi. Ümmi annem bana şöyle dedi. İnne ebi muhakkak ki baban ersele gönderdi. İleyha oradan risaleten gasiraten kısa mesaj. Baban oradan bir kısa mesaj gönderdi dedi. Bakalım kısa mesajında ne yazmış?
Gara'tü okudum. Er-Risalete mesajı ve esbahtu oldum. Saiden cidden, gerçekten çok mutlu oldum. Li'ennehu çünkü o ye'udu dönüyor ilel beyti eve ba'de isney aşara yevmen. 12 gün sonra eve dönüyor. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Çok şükür. Li'ennehu bi hayrin çünkü o iyi. Nahnu biz üsretün üsratün saidetün. Biz mutlu bir aileyiz. Ene uhibbu ben seviyorum. Cemi'a tümünü efradi fertlerini üsrati ailemin. Ve ben ailemin tüm fertlerini seviyorum. Allah mutluluklarını daim eylesin. Şimdi sevgili arkadaşlar konumuzla ilgili sorularımız var. Onları çözelim. Ecip cevap ver. Anil esileti sorulara haseben nassı. Parçaya göre sorularımıza cevap ver. Birinci sorumuz. Hel mımi edatıdır. Ya'melu çalışıyor mu? Validu Aliyin. Ali'nin babası çalışıyor mu? Fi Avrupa. Avrupa'da mı çalışıyor? Buna ne diyecektik kısa yoldan hatırlayalım. Hel atıyoruz. Ne'am ya da la diyeceğiz. Avrupa'da çalışmıyordu. La diyeceğiz. Ya'melu denden koyuyoruz. Validu denden, Aliyin denden, fi denden. Nerede çalışıyordu? Arap devletinde değil mi? O zaman oraya ne koymamız lazım? Evet. Devletin Arabiyetin. Şu şekilde bir Arap devletinde çalışıyordur. La, hayır. Buraya hatta şeyden sonra direkt bunların hepsine şu şekilde denden koyun. Devamında da devletin, Arabiyetin yazın. İkinci sorumuz. Hel garaet okudu mu? Uhtu Aliyin. Ali'nin kız kardeşi Er Risalete. Mesajı Ali'nin kız kardeşi mi okudu? Neydi? Yine hel attık. La diyeceğiz. Bu kez buraya garae Aliyyün diyeceğiz değil mi? Kim okudu? Aliyyün. Aliyyün neyi okudu? Er Risalete. Değil mi? Er Risalete.
Ali mesajı okudu diyeceğiz. Diğer cümlelerimize bakalım. Eyne yedrusu ehu Aliyin. Evet. Ali'nin erkek kardeşi nerede okuyor? Eyne yatıyoruz. Yedrusu okuyor. Ehu Aliyin. Bakın buralar hep denden koyuyoruz. Aynısını yazıyoruz. Nerede okuyordu sevgili arkadaşlar? Fi kısmil lugatil arabiyye. Yani Arap bölümünde okuyormuş. Arapça öğretmeni olacak. Buraya sığdırmaya çalıştım ama sığmadı. Arabiyeti alta yazalım. Fil lugatil arabiyeti. Siz yukarıdan da bakarak yazabilirsiniz. Lugatil arabiyeti. Tamam mı? O nerede okuyormuş? Fi kısmül lugatil arabiyye. Arapça dil bölümünde okuyor. 4. Eyne tedrusu uhtu Aliyin. Ali'nin kız kardeşi nerede okuyor? Ne yapıyoruz? Eyne yatıyoruz. Tedrusu uhtu Aliyin denden koyuyoruz. Fi kısmi resmin. Resim bölümünde okuyordu. Ressam olacakmış. Tamam. Bu şekilde burayı hallettik. Geçelim diğer sayfamıza. İmleyil feragatil atiyeti. Gelen boşlukları doldur. Minel gaimeti parantez içerisindekilerle kemafil misal. Misalde olduğu gibi, örnekte olduğu gibi doldur diyor. Yine bir aile fertleri var bakın. Yedrusu okuyor. Yamelu çalışıyor. Tamelu kızlar için çalışıyor. Tedrusu da kızlar için okuyor. Bakın Y olduğu zaman muzari fiillerde erkekler için, T olduğu zaman kızlar için oluyor. İsimlerde ise ne vardı? Kelimenin sonunda vardı. Bakın fiillerde ise kelimenin başında var. Örneğimize bakacağız şimdi. Müzekkerlere Y'li olanları, müenneslere T'li olanları getireceğiz. Validu Aliyin, Ali'nin babası, ya'melü çalışıyor. Fi şirketin arabiyetin, bir Arap şirketinde çalışıyor. Bakın burada validun baba müzekker olduğu için ya'melü fiilini getirmiş. Şimdi Ümmü Aliyin, Ali'nin annesi diyor. Anne müennes mi müzekker mi? Güzel. Müennes olduğu için ne yapacağız? Ta'melü'yü buraya getireceğiz. Tamam mı? Fi müsteşfal etfali, çocuk hastanesinde çalışıyor. Ali'nin annesi çocuk hastanesinde. Peki uhtu Aliyin, Ali'nin kız kardeşi.
Uhtu müennes olduğu için ne diyeceğiz? Tedrusu okuyor, fi kısmı resmi, resim bölümünde okuyor diyeceğiz. 3'e bakalım. Ehu Ali'yin, Ali'nin erkek kardeşi. Ehu müzekker olduğu için yedrusu okuyor. Fi kısmı lugatil arabiyye, Arap dilinde okuyor diye yazacağız. Evet değerli arkadaşlar, kanalımızda 9. sınıfa ait tüm yazı sorularımızı yükledik. Onlardan da istifade edin ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin ki onlar da bu bilgilere ulaşsınlar. Kimse mahrum kalmasın. Siz de onların sizin vesilenizle bu bilgilere ulaşmalarına katkıda bulunun. 10. alıştırmamızı yapalım. İkra, oku. İlkinin ayette neydi? İkra. El hivarel ati, gelen parçayı oku. Ve teemmel maaniyehu, onun anlamını düşün. Sümme sonra teaddes, tehaddes, bahset anhondan me'a estigaike. Sonra ondan arkadaşlarına diyor bahset diyor. Önce bir okuyalım, anlayalım. Seversek bahsederiz değil mi? Hemen peşin hüküm vermeyelim. Kem kaç, ehan erkek kardeş, leke senin. Senin diyor kaç erkek kardeşin vardır diye soruyor. Cevap verirken de li benim vardır. Ehun vahidun, bir tane erkek kardeşim vardır diyor. Kem uhten leke, senin kaç kız kardeşin vardır? Li benim vardır. Uhtun vahidetün, bir kız kardeşim vardır. Kem veleden leke, senin kaç çocuğun var? Li veledani ithnani, benim iki erkek çocuğum var. Kem binten leke, senin kaç kızın var? Li bintani ithnetani, benim iki kızım var. Burada bize bakın ehun vahidun müzekkerler için bir. Uhtun vahidetün müennesler için bir. Veledani ithnani müzekkerler için iki. Bintani ithnetani de müennesler için ikiyi gösteriyor. Yani bir ve iki sayıları sıfat olarak gelir. Yani kelimemiz müzekkerse müzekker gelir. Müennesse müennes gelir ve kelimeden sonra yazılır. Bak dikkat edin, tamam mı? Bize burada bunu anlatıyor. Daha sonra kem veleden kaç çocuk li uhtike, senin kız kardeşinin kaç çocuğu var? Li uhtike, senin kız kardeşin kaç erkek çocuğu var dedi. Li uhti, benim kızımın var. Hamsetü evladin, 5 tane erkek çocuğu var.
Kem binten kaç kızı var? Li ammike. Amcayın kaç kızı var? Li ammi amcamın var. Selâsü benatin 3 kızı var. Ne kadar gereksiz sorular sormuş değil mi? Yani bu şekilde kardeşlerini, kızlarını, dayısının, halasının çocuklarını da öğrenmiş olduk. Arkadaşlarımıza bu konuda nasıl bahsedeceğiz? Evet, bu alıştırma biraz iyi olmamış gibi. 11. İmlel feragati boşlukları doldur. Bir kelimatil münasibeti uygun kelimelerle minel gaimeti parantez içerisindeki el atiye gelen kema fil misal örnekte olduğu gibi. Burada hüve erkekler için o. Hüma hem kızlar için hem erkekler için o ikisi demektir. Hiye de kızlar için o. Şimdi alıştırmalarımıza bakalım. Uygun olanları dolduralım. Aliyyü, Aliyyün, Ali ve Hasen'ün ve Hasen. Ali ve Hasan yaişani yaşıyor fi Türkiye. Türkiye'de yaşıyor. Şimdi burada iki kişi bak, bir Ali, iki Hasan olduğu için buradan Hüma'yı getiriyoruz, tamam mı? Bu Ali ve Hasan'ın yerine onları atıyoruz. Hüma o ikisi yaişani fi Türkiye. Türkiye'de yaşıyorlar diye alıştırmamızı yapıyoruz. Şimdi Ahmet'ü, Ahmet kaç kişi? Bir kişi. Yuhibbul Arabiyete. Arapçayı Ahmet seviyormuş. Bravo Ahmet sana. Şimdi Ahmet'i atacağız. Erkekler için hüveyi buraya yazacağız. Bakın Ahmet yerine hüve yuhibbul arabiyete. O Arapçayı seviyor diyeceğiz. Tamam. İkiye bakalım şimdi. Bunu da siz yapın. Zeynep'u Zeynep ve Fatımetü Fatıma. Zeynep ve Fatıma talibetane, iki kız öğrencidir. Şimdi bakın bir, iki tane kızımız var. Kız ve erkekler için o ikisi aynıydı. Hüma yazıyoruz. Talibetane yazdığımız zaman o ikisi kız öğrencidir şekline dönüşüyor. Leyla garaet risaleten. Leyla bir mesaj okudu. Leyla tek kişi olduğu için attığımız zaman hiye, o, garaet risaleten bir mesaj okudu diyeceğiz. Tamam. El mühendisetani, iki mühendis, tamelani çalışıyor fiş şirketi şirkette. Bakın burada isim yerine elif nunu gördüğümüz için buna müsenna yani iki kişi deriz. O yüzden buraya da hümayı getirmemiz lazım. Bakın hüma tamelani fiş şirketi. O ikisi şirkette çalışıyor. Evet, 12. alıştırmamızı yapalım. Sıl birleştir. Beynel esileti soruları vel ecvibeti cevapları. Sümmekrahı sonra onu oku. Şimdi soruları ve cevapları birleştireceğiz. Ardından da okuyacağız. Evet, az önceki bölüm yine geldi.
Kem ehan leke. Senin kaç efendim erkek kardeşin vardır? Ehun dediği için. Kaç taneydi? Bir önceki sayfamızdan hatırlayalım. Bir tane değil mi? Li ehun vahidun. Benim bir erkek kardeşim var. Kem uhten leke. Senin kaç kız kardeşin var? Burada da bir diyeceğiz yine. Nerede var birimizi bulalım. Li uhtun vahidetun. Benim bir kız kardeşim var. Kem veleden leke. Senin kaç çocuğun var? Benim iki çocuğum var diyeceğiz. Li veledani ithnani. Kem binten leke. Senin kaç kız kardeşin var? Efendim li bintani ithnetani. Senin kaç kızın var kardeş diyorum ben ya. Bak şu baştan başlayayım. Şurası erkek kardeş, şu kız kardeş. Buradaysa erkek çocuk, kız çocuk, tamam mı? Kardeşler şurası, öyle yazayım da şurada çocuk yazayım karışmasın. Kem veleden kaç oğlu var? Li uhtike senin kızın kaç oğlu var diyor. Kaç tane oğlu vardı? 5 tane değil mi? Li uhti hamsetu evladin. Benim kız kardeşimin efendim 5 erkek çocuğu var. En altta da kem binten li ammike senin amcanın kaç kızı var demişti. Onun da 3 taneydi. Li ammi telâtü benatin diye eşleştirelim. Onlar da razı olsunlar değil mi? Üzülmesinler. Ve geldik saatler konusuna. Arapçanın en kolay konulardan birisi de saatler sevgili arkadaşlar. İstemi' dinle ile saati saatleri ve e'itha ve tekrar et. Sümme teemmel meaniha müsteinen bis suveri. Resimlerde kullanarak dinle diyor. Bu dersimizi diğer dersimizde tamamlayacağız. Görüşünceye kadar hepiniz kendinize iyi bakın.